Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Öncelikle geçmiş olsun dileğinde bulunan herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Aynı sıkıntıları yaşayan birçok insan var. Artık kalp hastalığı grip gibi bir şey oldu herhalde. Allah herkesin şifasını versin. Annem için bir sürü mesaj geldi. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan. Eksik olmayın. Bugün annem yok. Dün akşam geç saatte kendini eve bıraktırdı. Elif dedi yanlış anlamazsan ben yatağım olmadan uyuyamıyorum dedi. Burası çok sıcak dedi. Aslında her yer açık. Azra'nın yatağında yatmıştı. Duru'yla karşılıklı yatmıştı onlar. Ee, Azra da evine döndü bu arada bakın. Artık Yaren ablası evine gittiği için Azra Hanım yurda geri dönüş yaptı. Ee, o yüzden onun yatağında yatıyordu. Dedi gece boyu uyuyamadım Elif. Ben bu gece yatağımda yatmak istiyorum. Beni yanlış anlama kızım. Benim, benim evime gitmem lazım dedi. Yanıyorum, tutuşuyorum falan diyor.
Buradaki yani abi saat gitti.
Annemde bir de tabii annemde bir de bu yanma hastalığı da var. Aşırı derecede ateş basması var. Hiçbir yerde yani kimsenin evinde rahat edemiyor. Sadece bende değil. İlle kendi odasında camlar açık, üstü başı kendince müsait bir şekilde yatıp uzanmak istiyor. Ha, Rıza'nın ona bir zararı yok. Rıza zaten onu hani rahatsız bile etmiyor ama yine de insan tabii evine arıyor. Evime gideyim dedi. Evimde sere serpe dedi, camlarımı açarım. Çocuk var diye gece boyu camı tam açamamış karşısında Duru yattığı için. Ee, yarım açmış camı böyle. O yüzden dedi hani çocuk ceyranda kalmasın, ben dedi camları tam açarım, evimde yatarım Elif dedi. Dün gece geç saatte evine gitti. Bugün de beni arıyor. Halim yok. Biraz işlerim var. Ee, Elif çok halsizim. Buraya doğru mu gelsen? Baktım bana yol yapıyor. Herkes işte diyor. Baban on buçukta çıkacak diyor.
Şurada derdi de.
Babam bu hafta geçiymiş. Demet de sekizde çıkıyor.
Derdi şurada gidiyorlar.
E, kardeşim yedide çıkıyor. Hamza da kreşte, apartmanda diyor yapayalnız kaldım diyor. Canım sıkılıyor diyor.
Derdi şurada derdi evlere.
E, işte buraya doğru gel falan dedi bana.
Derdi sokak.
E, önce dedi hani boş ver tam senin de işin gücün vardır falan dedi.
Kadar.
Sonra da gelsen de iyi olur, bir gece kalırdın, iyi olurdu.
Derdi sokak. Sokak çok.
Kapılarda falan beraber otururduk dedi. Tamam anne dedim, geliyorum ben. Sonra baktım Rıza aradı beni. Kahvaltı falan yapmıştık. Annem dedim böyle böyle beni çağırıyor dedim. O da sen bilirsin git istediğin kadar kal Elif dedi. Şimdi bizi bırakacak. E, iki dakika gelecek iş yerinden tepe başına bırakacak. İki vesait uğraşma çocuklarla dedi bana. Duru enerji patlaması yaşıyor oralarda, siz onu görmeyin.
Görerek gidiyorlar.
Hazırlandık. Ay laf ne çok uzadı, onu anlat bunu anlat. Anneme gidiyoruz yani kısacası. Dün akşam o buradan gitti. Bugün biz oraya gidiyoruz. Artık yapacak bir şey yok. Bu süreci böyle atlatacağız. Biraz evini süpürüp silmem lazım. Camları falan kötüymüş. Camlarını silivereceğim. Yemeğini falan yaparım. Gene böyle bir iki gün faydam olur. Zaten geçenki gibi değil çok şükür, bu sefer daha iyi, stent takılmadığı için daha rahat geçirdi yani bu süreci. Sadece halsizlik var diyor.
Başlıyor.
Böyle yani biz gidelim artık, orada görüşürüz bakalım. Kızlar nereye gidiyorsunuz önden önden? Ayten'e gidiyorsunuz. <laughs> Zaten anneannesi gitti diye üzülmüştü dün akşam. Geldi mi baba? Araba sesi var sanki.
Yola çıkmayın o zaman. Kenarda bekleyin kızım. Azroş, evine döndüğün için mutlu musun? Evini özlemiş misin? Söyle bakalım.
Özledim.
Özledin mi? Babanı takip et.
Ve treni burada oluyor. Orada kedi oluyor. Orada oluyor.
Rıza da benim eski ocağı getirdi. Beyaz ocağım vardı ya, anneanneme vereceğim onu. Anneannem taşınacak ya. Ben de anneme demiştim benim ocağım duruyor. Anneannem bir daha ocak almasın diye. Rıza şimdi onu bırakıyor. Oradan işe gidecek tekrar.
Abla tutsun. Düşersin. Tut ablası.
Bakın annem köyde topladığımız eriklerden böyle komposto yapmış. Bunu çok seviyorlar. Şimdi başka bir kaba alacağız soğusun diye. Bir de size ne göstereceğim bakın, fikir olsun diye çekiyorum. Babam dondurucu almış arkadaşlar. <laughs> Annem köydeyken, annem köyden bir gelmiş bakmış babam dondurucu almış. Beko'dan beş çekmeceli iki buçuk milyara almış değil mi anne?
Hmm.
iki buçuk bine almış. Hemen içinde şöyle sizlerle paylaşayım. bir, iki, üç, dört, aynen. beş, altı, hatta üsttekiler küçük herhalde.
Onlar ani dondurulmak içinmiş.
Ha, ani dondurulmak içinmiş. Buralara da barbunya falan koyacak. Burada böyle diğerlerini yerleştirmişler babamla birlikte. Güzel minik bir şey ama dondurucu kullan yani kullanmak da iyi oluyor. Birçok şeyinizi alıyor biliyorsunuz. İyi oldu. Bu köşeye kurmuşlar girişte.
Bize yeter o.
Aynen, size yeter. Evet, tepebaşı kombinimi nasıl buldunuz? Annemin eteklerinden geçirdim. Bir tane de tişörtlerinden. Şimdi komple salonu süpüreceğim, sileceğim. Ondan sonra çayın yanına bir şeyler hazırlayacağım. Akşam çayı yapacağız kapının önünde. Önce buraların bir tozunu mozunu alayım. Camları diyorum yarın silerim gitmeden. Yarın çünkü akşam gideceğim buradan. O yüzden rahat bir şeyler giydim. Bakın tepebaşı kombinimle size selam vereyim dedim.
Bu eteği çok seviyorum. Aslında bundan eve de almak lazım. Aynen, evde de giymeye iyi olur vallahi. Anacığım nereye gidiyorsun?
Komşuya
<laughs> Komşuya et verecekmiş. Evde yokmuş komşular, kaç gündür gelmişler köylerinden. Annem de unutmadan vereyim dedi. Ocağa hep komposto damlamış. Onu sileyim dedim. Patates haşlayacağım arkadaşlar. Patates kavurması yapacağım. Önce burayı bir sileyim. Hiç pis aygaza dayanamıyorum. Komposto hep sıçramış. Patates haşlanırken ben de salonu süpüreceğim dediğim gibi. Efendim kızım. Terledin mi? Zıplamazsan koltukta terlemezsin diye düşünüyorum. Evet. Çorba yapayım mı sana? Ne olmaz? Ne yiyeceksin? Bir şey yemeyeceğim. Acıkırsın. Dur ben şimdi patates haşlayacağım. Evet, haşlama patates. Şunları da makineye koyayım. Ne ne? Kızlara şöyle tarhana çorbası yaptım. Hamza da kreşten gelecek bir iki saat sonra. Bu zaten daha koyulaşmadı. Karıştırmaya devam ediyorum bir yandan. Daha sonra hemen taze fasulyeyi temizledim. Onu koydum. Zeytinyağlı yapacağım. Patatesleri de düdüklüye koyacağız. Çorba pişsin. Onu arkaya alacağım. Köy patatesi arkadaşlar. Haşlayıp yiyeceğiz. Kavurmayacağız. Tuzlayıp yiyeceğiz. Biz onu öyle çok seviyoruz. Bir de salata yaparım. Güzel domates salatası. Fasulye de piştikten sonra yani. Hani kapıda mı yeriz? Kapının önünde sofra kurar.
Hı hı, aşağı.
Öyle, öyle yeriz dedik.
Masaya kurarız aşağıda masayı.
Aynen. Annem de bulaşık makinesini yerleştiriyor. Mutfak dolaplarını sabah silerim. Mutfak dolaplarını falan sileceğim ama artık onları yarın sabah kahvaltıdan sonra yaparım. Patatesleri yıkadın mı?
Suda.
Onlar çok tatlı olur. Küçük küçük köy patatesi.
Hı hı.
Daha ev süpürmeye geçemedim. <laughs> Önce yemekler hallolsun dedik. Hemen şöyle süpürürüz bunu zaten. Çorbamız da koyulaştı. Annemin son tarhanaları artık o kadar az kalmış ki bu sene de yapabilir miyim bilmiyorum diyor. Kendini iyi hissetmiyor ama başkasının tarhanasını da biz yiyemiyoruz. Aslında satanlar var burada parayla ama ne yaparız bakalım. Kompostunun rengine bakın arkadaşlar. Annem kavanoza boşalttı, tencereye küçülttü. Bunu da böylece dolaba koyacak. Rengi o kadar güzel ki. Doğal kompostu vallahi harika görünüyor. Biraz üzüm yıkadım da üzüm yiyoruz.
Evi süpürdüm. Sadece silmesi kaldı arkadaşlar. Yemekten sonra yaparsın dedi annem. Şimdi kapının önünde yemek yiyeceğiz. Çay suyu koydum. Çorbam orada. Köy patateslerim haşlandı. Bakın sapsarı, o kadar güzel ki onu da kapatayım hatta. Taze fasulyemi de kapattım. Kenara aldım. O da güzel görünüyor. Şimdi salata yapacağım. Meyve çıkartacağım. Allah ne verdiyse yiyeceğiz bakalım. Evet, üşenmedik. Masa indirdik arkadaşlar kapının önüne. Şu, şu ara o kadar güzel esiyor ki şöyle bahçeden doğru serinlik geliyor her iki taraflı. Buraya böyle masamızı kurduk. Sandalyeleri indirdik. Şöyle hemen domates salatası yaptım. Ekmeklerimizi getirdim. Taze fasulye. Burada da tarhana çorbamız var biliyorsunuz. Isıttım. Onu da indirdim. Şimdi koyacağım. Çay demledim. Çay da içeceğiz ama önce tabii çorbalarımızı falan yiyelim. Yemeğimizi yiyelim. Annemin arkadaşı var yan tarafta, o da gelecek. O yüzden beş tane tabak koydum. Bize afiyet olsun. Soframız bu kadar arkadaşlar. Allah ne verdiyse. Ayşe ablayı bekliyoruz şimdi, o yüzden çorbaları koymadım. Kızlar da karşıya salıncağa gittiler. Orada Eymen'in salıncağı var biliyorsunuz. Geçen orada çay içmiştik. Hatta birazdan gene içeriz. Bu kapının önleri çok güzel. Oh, efil efil esiyor gerçekten. Kızlar gelsenize. Ne oldu? <laughs> Niye kaçtınız? Tamam, bağırma bağırma. Ablası niye bağırttırıyorsun onu? Hı?
Oralara gidiyor.
Gitmeyin, beraber gideriz. Ne oldu anne? Korkuttu mu abla seni? Ne oldu?
Evet.
Korktun mu sen? Oy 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 oy. Oh. Bak o da beni öpüyor, gördünüz mü? Ay saç baş dağılmış. Ne olmuş bu topuzuma? Her yerim çıkıyor şeyden, rüzgardan. Neyse, idare edin artık. Patatesi unutmuşum yukarıda. Annem getirdi diyorum, sofrada ne eksik, köy patatesi.
Ata.
Hı.
Annem çekim için hazırlanıyor bak. <laughs> Az önce tabii saç baş dağınıktı. Bugün daha iyi misin Aytocuğum? Herkes geçmiş olsun demiş sana.
Bütün herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Allah kimseye yaşatmasın.
Şekerinize dikkat edin. <laughs> Şeker hastaları.
Bugün daha iyiyim. Allah'a şükür.
Aynen. Şeker hastalarına tavsiyelerin neler Aytucuğum?
Kızım geldi, torunlarım geldi. Daha iyi oldum.
Bak bak dur, elini, elini yapma, dur bir dakika.
Vallahi bir şey tavsiye edemeyeceğim. Çünkü kendim bir şey bilsem şekerim yükselmez. Bir türlü onu kontrol edemiyorum zaten. Benim de şekerim yükseldiği için zaten damarıma zarar veriyor, tıkıyor. Ondan oluyor zaten.
Aslında yediklerine dikkat ediyor ama anlamadık yani. Eskisi kadar çok yemiyorsun. Hoş geldin Ayşe abla.
Yine de buyurun, hoş geldin.
Ya hoş geldin. <laughs> Annemle çekim yapıyoruz.
Gel, komşum da geldi, arkadaşım, canım.
Gel annemin yanına otur. Hoş geldiniz.
Hoş geldin.
Ayşe abla sen nereliydin?
Arkadaş Bartın. Bak arkadaşım da dolma getirdi.
Bartınlısın. Aa, Ayşe abla da bize dolma getirmiş.
Ay.
Ellerine sağlık. Bayırı çıkarken yoruldun değil mi?
Şurası öldürüyor adamı da.
Sen Bartın'ın neresindensin? Ben senin nereli olduğunu bilmiyordum.
Arıt. Arıt.
Arıt'tan. Bartınlılara selam gönderiyoruz o zaman. <laughs> Demi iyi mi?
İyi. Ayşe ablanınki iyi oldu. Açık içiyor.
Saati dokuz buçuk yaptık arkadaşlar. Duru'yu yeni uyuttum. Kaç saattir de telefonu elime almadım. Kapıda bayağı oturduk. Hatta sonra dayım falan da geldi. İsmail geldi. Kapıda yine bir şeyler hazırlandı etti. Çay içildi derken bulaşıkları falan hallettim. Mutfağın işini bitirdim. Az önce de Demet işten geldi. Demet bayağı geç geliyor. Sekiz buçuğu buldu yani işten gelmesi. Hamza buradaydı. Onu aldı, yukarı çıktı artık evine. Onda misafirleri var. Ee, kuzenimiz geldi bizim. Yani bizim de akrabamız. Kuzenimizle eşi geldi. Buradan artık yarın evlerine gidecekler, Kırklareli'ne. O yüzden bu akşam İsmail'lerde kalacaklar. Onlar hepsi yukarı çıktı. Ben de Duru'yu uyuttum. Oturuyoruz burada. Haberlere baktık biraz, Instagram'a baktık derken gündemi zaten biliyorsunuzdur. Manavgat'ta çıkan yangınlar birçok yerde, sadece Manavgat değil. Hepsi için çok üzüldük. Hayvanlar yanıyor, ormanlar yanıyor, ağaçlar yanıyor, insanların evleri, ocakları yanıyor. Rabbim beterinden korusun. Bunu yapanlar, sebep olanlar inşallah cehennem ateşinde yansınlar. Gerçekten Instagram'da gördüklerimize yüreğimiz dayanmıyor.
Antalya, Alanya, Mersin, Adana, Hatay, birçok yerde daha sayamadığım şu an Kütahya. O kadar çok paylaşım var ki Instagram'da içimiz yandı gerçekten. Rabbim yardımcınız olsun. Orada yaşayan arkadaşlar, yangına şahit olanlar, yakınında yaşayanlar. Bir tane amca vardı. Onun ağlaması beni çok etkiledi. Evim gitti, ocağım gitti, eşimi kaybetmiştim zaten diye. Her şeyimiz gitti diyor. Allah'tan geldi, ne yapalım diyor. Hiç de Allah'tan gelen bir şey değil, doğal afet değil. Buna sebep olanlar Rabbim beter etsin inşallah. Planlı bir şey diye düşünüyoruz. Yani herkes öyle düşünüyor daha doğrusu. Böyle yani haberlere üzüldük biraz. Televizyonu inanın yeni kapattım. İyi bir haber yok asla televizyonda zaten. Böyle oturuyoruz bakalım, dediğim gibi. Hiç keyfim modum kalmadı açıkçası.